Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah. Ve salatu vesselamu ala Resulillah ve ba'd. Ehl-i Beyt, Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın soyundan gelen, e, neslinden gelen kimselere verilen isimdir. E, Tabi başta Peygamber Efendimizin e, Fatıma annem, Hatice annemizden e, kızı Fatıma annemiz e, ve onun eşi Ali Efendimiz ve onun Hazreti Hasan, Hazreti Hüseyin Efendimizin soyundan gelenleri teşkil ediyor. E, elbette ki Peygamber Efendimizin diğer eşleri de Peygamber Efendimizin Ehl-i Beyti olarak kabul edilse de literatür olarak Ehl-i Beyt denildiği zaman işte Fatıma annemiz, Ali Efendimiz, Hazreti Hasan, Hazreti Hüseyin Efendimiz ile bugüne kadar gelen Peygamber Efendimizin nesli kastediliyor. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bizzat mesela e, kendi abasını gererek altına aldığı kişiler de bunlar olmuş oluyor. O yüzden Ehl-i Beyt ismi e, terim anlamında kullandığında özellikle bunlar kastedilmiş oluyor. Ehl-i Beyt'in sevgisiyle alakalı inşallah birkaç şey söylemeye çalışacağız. Allah Teala Kur'an-ı Kerim'in de Ahzab otuz bir otuz üç e, arası ayetlerinde şöyle buyuruyor. Yani burada Peygamber Efendimizin eşlerinden bahsediyor ve eşlerinin pak kıldığından bahsederken de şöyle söylüyor. İnnemâ yuridullahu liyuzhibe ankumu ricse ehlel beyti ve yutahhirakum tathira. Muhakkak ki Allah Teala sizin üzerinizden o manevi kirleri kaldırıp gidermek, sizi tertemiz pak kılmak istiyor diye söylüyor. Ve bu şekilde Peygamber Efendimizin neslinin, eşlerinin hepsinin piru pak olduğunu söylemiş oluyor Allah Teala. Yine Allah Teala şöyle buyurmakta. En-nebiyyü evlâ bil mu'minîne min enfusihim ve ezvâcuhu ummahatuhum. Bu da yine Ahzab suresinin altıncı ayeti. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam müminlere kendi canlarından çok daha ötedir. Eşleri de müminlerin anneleridir. Anneleri hükmündedir. O yüzden Peygamber Efendimizin eşleri bütün hepsi bizim annelerimiz gibi hürmete layıktır. Ehl-i Beyt deyince bütün eşleri de bunun içine girer. Ve daha sonra Efendimizin soyu olarak devam eden kimseler de bunun içerisine giriyor. Ehl-i Beyt kavramı içerisine. O yüzden eşlerinin özelliğinden bahsediyoruz ki, eşlerinin bizim için yerinden bahsediyoruz ki Ehl-i Beyt sevgisi. Bütün Peygamberimizin eşlerine karşı e, sevgi beslememiz, onları annemiz gibi hürmetle görmemiz gerektiğini anlamış olalım. Yine Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın eşleriyle evlenilemeyeceğine dair bir ayet-i kerime bulunmakta. وَلَا اَنْ تَنْكِحُوا اَزْوَاجَهُ مِنْ بَعْدِهِ اَبَدًا. Onun ardından eşleriyle evlenmeniz de size helal değil diyor Allah Teala. Yasaklamış bunu. Yani onların ne kadar hürmete layık, Allah katında ne kadar değerli olduğunu görmüş oluyoruz. Peygamberimizin eşleri başlarımızın tacıdır. Hepsine konuşurken, onlardan bahsederken edeple, hürmetle davranmamız gerektiğini bu ayeti kerimelerden anlıyoruz. Şimdi e, Ehl-i Beyt'le alakalı hadislerden bahsedelim. Yani Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam kendi Ehl-i Beyt'ini, kendi ailesinin e, sevilmesini, kendi Ehl-i Beyt'iyle alakalı neler söylemiş? E, şunu söyleyelim. Abdurrahman bin Ebi Leyla var. O anlatıyor. Diyor ki e, Kâb bin Ucre ile karşılaştım ve e, bana dedi ki Kâb bin Ucre e, Peygamber Efendimiz'den duyduğum bir şeyi sana hediye edeyim mi diyor. Sahabe, Kâb bin Ucre sahabe. Bunu kime söylüyor işte? Abdurrahman bin Ebi Leyla'ya söylüyor. O tabiinden. Sana Peygamberimizden duyduğum bir şeyi hediye edeyim mi diyor. O da tabi et diyor. Ee, diyor ki bunun üzerine Seelna Resulallah sallallahu aleyhi ve selleme fekulna. Biz Allah Resulüne sorduk. Şöyle bir şey sorduk. Dedik ki Ya Resulallah keyfe salatu aleykum ehlel beyt. Ehl-i beyt olarak size nasıl salat edeceğiz biz? E, sela, selam vermeyi biliyoruz. Hani selam, esselamu aleyküm şeklinde söylüyor. Selam vermeyi biliyoruz ama salatı nasıl yapacağız? Bunun üzerine her namazda, tahiyyatta, tahiyyatın sonrasında okumuş olduğumuz salli barik e, dualarını Peygamberimiz öğretiyor bu sahabeye. Demek ki Buhari'de geçen hadis bu. Biz her namaza durduğumuzda, salli barik okuduğumuzda, e, oturduğumuzda e, Peygamber Efendimizin ailesine dua ediyoruz. Onun soyundan neslinden gelen kıyamete kadar seyyid ve şerifler diyoruz. Hepsine dua ediyoruz. Bütün müminlere e, Peygamberimizin ailesine dua etmek Peygamberimiz tarafından bizzat emredilmiş oluyor. Orada yapıyoruz biz bunu. O yüzden kıyamete kadar gelecek olan Peygamber Efendimizin nesline işte şerif olsun, seyyid olsun, Hasan Efendimiz'den, Hüseyin Efendimiz'den gelenler olsun, hürmette kusur etmemiz gerektiğini, onlara sürekli dua etmemiz gerektiğini burada biz görmüş oluyoruz. Yine Ahmet bin Hanbel'in müsnedinde şu hadis geçiyor. Ebu Said el-Hudri sahabeden aktarıyor. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam buyuruyorlar ki yakında ben davet edileceğim ve icabet edeceğim. İnni uşiku en ud'a fe ucibe. Yani ecelim gelecek, davet gelecek, ben de gideceğim. Ama ben diyor ki ve inni tarikun fikum es-sakaleyni. Size iki ağır emanet bırakıyorum. İki ağır. Kitaballahi azze ve celle ve itrati. Allah azze ve celle'nin kitabı Kur'an-ı Kerim ve ehli beytim. Ehli beytim. Bir başka varyantında e, sünnetim de geçiyor. Ehli beytim de özellikle burada geçiyor. Ehli beytimi bırakıyorum diyor.
Kitabullahi hablum memdudun mines sema ilel ardi. Allah'ın kitabı gökten yere uzanmış bir iptir. Ona sarılan kurtulur. Zaten Kur'an-ı Kerim'de de Allah Teala kendi kitabını, İslam'ı e, ipe benzetiyor. Urvetül vuska diyor. Ve itrati, itrati dediği kelime işte ailem ise ehlu beyti, ehli beytimdir. Ve innel latifel habire ahberani, bana latif ve habir olan Allah haber verdi ki ennehuma len yefterika hatta yerida aleyyel havda. Bu ikisi yani Kur'an-ı Kerim'le ehli beytim Havz-ı Kevser'imde benim yanıma gelinceye kadar ehli beytim asla ayrılmayacak. Yani ehli beyt gerçek İslam'dan Kur'an-ı Kerim'in öğretmiş olduğu, yine Kur'an-ı Kerim açıklaması olan Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin sahih sünnetiyle öğretilen İslam'dan asla ayrılmayacaklar. Fenzuru bime tahlufuni fihima. O ikisi konusunda ardımdan ne yaptığınıza bakın. Ardından ne yaptığınıza bakın. Yani bunu Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam ümmetine seslenerek söylüyor. Tabi sahabeye söylüyor ve onun akabinde bizlere de söylüyor. Siz benim ardımdan Kur'an-ı Kerim'le ilişkiniz nasıl, nasıl buna bakın bir. İkincisi ehli beytimle ilişkiniz nasıl buna bakın. Onlar hakkında nasıl davrandınız? Onlara hürmetiniz var mıydı? Nasıl görüyordunuz onları? İşte bu çok önemli. Ehl-i Beyt sevgisi bizim için kaçınılmaz, vazgeçilmez bir şeydir. Bu nedenle önem göstermek gerekiyor. Tirmizi'de geçen bir başka hadiste e, Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam Arafat'tayken, o hac yaptığı zaman Arafat'tayken e, devesi Kasva'nın üzerinde, ismi Kasva, onun üzerine hutbe veriyor, insanlara anlatıyor. Diyor ki Cabir bin Abdullah, bunu nakleden kişi, ben diyor Peygamberimiz şöyle dedim duydum diyor. Ya eyyühen nasu inni teraktu fikum, size ben öyle bir şey bırakıyorum ki ma in ehadtum bihi len tadillu, ona sarıldığınız sürece asla dalalete sapmazsınız. Doğru yoldan sapmazsınız. Kitaballahi ve itrati ehle beyti. Allah'ın kitabı ve ehli beytim. Müslümanların doğru İslam yaşamaları için Kur'an-ı Kerim ve o doğru Kur'an-ı Kerim'i, sahih sünneti doğru yaşayan ehli beyt. Ehl-i beyt yolundan gidenler Allah'ın izniyle hiçbir zaman sapmazlar diye söylemiş oluyor. Yine Buhari'de geçen bir hadiste e, Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam diyor ki Hayber'in fethi oluyor. E, Hayber'in fethi olduğu zaman ben diyor, tabi fetihten önce bu sancağı e, Allah'ı ve Resulünü seven, Allah'ı ve Resulünü kendisini sevdiği birisine vereceğim diyor. Onun elinde Allah Teala fethi gerçekleştirecek diyor.
Tabi e, herkes kendi öne atılmaya çalışıyor. Acaba bize mi verir diye Efendimiz gözüne bakıyorlar. Peygamberimiz Ali nerede diyor. Diyorlar ki ya hastaydı çadırında, gözlerine rahatsızlığı var, getirin diyor. İki kişinin kolunda getiriliyor. Gözü görmüyor. Doğru düzgün gözüne beyazlık gelmiş. Diyor ki ya Ali diyor, bu sancağı al diyor. Ya Resulallah diyor, ben gözümün önünü göremiyorum diyor. Peygamberimiz mübarek e, elini ıslatıp tükürüğüyle yüzüne sürüyor. Şifa bulmasını sağlıyor Allah'ın izniyle. E, ve diyor ki al sancağı yürü diyor. Yarın fetih e, senin elinde olacak. Ve gerçekten Peygamberimizin buyurduğu gibi fetih Hazreti Ali Efendimizin eliyle, onun vesilesiyle gerçekleşmiş oluyor. Bu hadiste Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam, e, bu Buhari'de geçen bir hadis. E, Peygamber Efendimiz Hazreti Ali Efendimiz'i Allah'ın ve Resulünün sevdiğini söylemiş oluyor. Yani Hazreti Ali Efendimiz'i değerini gösteren bir hadis olmuş oluyor bu. İfade şöyle: لَاُعْطِيَنَّ الرَّايَةَ غَدًا raculun, ya da şöyle bir rivayet, evle ye'huzenne, alacak, ya vereceğim ya da alacak diye söylemiş ravi. Raculun yuhibbuhullahu ve rasuluhu yuftahu aleyhi. Yani Allah'ın ve Resulünün kendisini sevmiş olduğu biri alacak sancağı yarın eline ve onun üzerine fetih gerçekleşecek buyuruyor. Ve Hazreti Ali Efendimiz'e veriyor. Buhari'de geçen bir hadis bu. Ehl-i Beyt çünkü Hazreti Ali Efendimiz, Fatıma annemiz, Hazreti Hasan ve Hazreti Hüseyin onların çocuklarından geliyor. Onların sevilmesi gerektiğini gösteren bir hadis olmuş oluyor. İbn-i Mace'de geçen e, bir hadiste gene e, şöyle buyuruluyor. Sa'd diyor ki Hazreti Ali'yi zikrettiler. E, tabi Sa'd, Sa'd bin Ebi Vakkas'ın yanında Hazreti Ali Efendimiz'i kötü anıyorlar. Yani şöyle söyleyelim. Muaviye geliyor. Kadime Muaviyetu fi ba'di haccatihi. E, hac yaptığı esnada işte hac mevsiminin birisinde Muaviye geliyor. Fedehale aleyhi Sa'd. Sa'd e, Muaviye yanına giriyor. Fezekeru aliyen fenale minhu. Hazreti Ali Efendimiz anılınca Muaviye'nin yanında hemen böyle dil uzatıyor. Böyle ileri geri konuşuyor Hazreti Ali Efendimiz e, hakkında. Sa'd çok kızıyor radıyallahu anh ve diyor ki tekulu hâzâ li raculin, sen bu söylediğin ileri geri lafları şu adam hakkında mı söylüyorsun ki Semi'tu Resulallah sallallahu aleyhi ve sellem yekul, Allah Resulü onun için şöyle söylüyordu. Men kuntu mevlahu fe aliyyun mevlahu. Ben kimin mevlasıysam, dostuysam Ali de onun dostudur, efendisidir. Ben kimin efendisiysem o da onun efendisidir. Ve semi'tuhu yekulu ente minni bimenzileti Harun min Musa. Sen bana Harun'un Musa yakınlığı kadar yakınsın. İlla ne var ki ennehu la nebiyye ba'di, benden sonra peygamber olmayacak. Peygamberliğin dışında o yakınlık senle benim aramda var diyor.
Ve semi'tuhu yekulu. Ben gene işittim ki diyor Peygamberimizi, işte le u'tiyenne rayetel yevme raculen yuhibbullah ve rasulü. Allah ve Resulünü seven kişiye sancağı vereceğim. O Hayber gününde orada olduğu için biliyor Sa'd bin Vakkas. Böyle üç tane hakkında söz duymuş olduğum bir kişi için sen nasıl böyle konuşursun diye Muaviye yönetimde olsa bile ona çıkışıyor Sa'd bin Ebi Vakkas. Yani böyle e, Hazreti Ali Efendimizin savunulması gerektiğini bizlere göstermiş oluyor. Yine Zeyd bin Erkam diyor ki İsteşhede Aliyyun ennâse fekâle. Hazreti Ali Efendimiz Allah'ı şahit tutarak insanlara şöyle dedi. Bunu işiten Zeyd bin Erkam. Hazreti Ali Efendimiz işitmiş. Efendimiz diyor ki Hazreti Ali Efendimiz Enşudullâhe raculen semi'an nebiyye sallallahu aleyhi ve selleme yekul. Allah Resulü'nün şöyle dediğini işiten biri varsa içinizde lütfen söyleyin diyor. Allah aşkına söyleyin diyor. Ne dediğini işten? Allahümme men kuntu mevlahu fe aliyyun mevlahu. Allah'ım ben kimin dostuysam Ali de onun dostudur. Ya da mevlasıysam Ali de onun mevlasıdır. Yani efendisi, lideri. Allahümme vali men valahu. Allah'ım ona dost davranana sen de dost ol. Ve adimen adahu. Allah'ım ona düşmanlık yapana sen de düşmanlık yap. Kale Zeyd bin Erkam anlatıyor. Diyor ki fekame sittete aşara raculen feşehidu. on altı tane adam kalktı gördüm diyor, şahitlik etti. Bu da Ahmet bin Hanbel'in Müsned'inde geçiyor. O toplantıda bulunan on altı kişi kalktı. Evet ya Ali, Allah Resulü öyle dediğini biz de işittik diyor. Allah Resulü'nün duası asla yerde kalmaz. Hazreti Ali, Ali Efendimiz'e dil uzatanların Allah'ın hışmına uğrayacağı, tabiri caizse Allah'ın da onlara düşman olacağı ama Hazreti Ali Efendimiz sevenleri Allah'ın seveceği muhakkaktır. Peygamber Efendimizin duasını Allah Teala yere bırakmaz. Haşa ve kella. Bu nedenle Hazreti Ali Efendimiz'i sevmek imandandır. Bunu niye söylüyoruz? Çünkü gene e, sahabeden Zir diyor ki ben e, Hazreti Ali Efendimiz'den gene işittim. Dedi ki وَالَّذ۪ي فَلَقَ الْحَبَّةَ ve bera'en nesemete. Yerden daneyi yaratıp çıkartan, yarıp çıkaran, insanları yaratan, yaratan Allah'a yemin olsun ki innehu la'ahdun nebiyyi el ummiyyi, o ümmi nebinin sözüdür ki sallallahu aleyhi ve sellem ileyye bana en la yuhibbeni illa mu'minun ve la yubghidani illa munafikun. Beni ancak müminin seveceğini, bana ancak buğz edenin e, münafık olacağını söyledi. Müslim'de geçen bir hadis. Yani Peygamber Efendimizin sözü bu Hazreti Ali Efendimiz'e.
Sahih bir hadis, Müslim'de geçiyor. Hazreti Ali Efendimiz sevenin mümin olacağını, ona buğz edenin münafık olacağını söylüyor. Yani münafıklıkla iman arasındaki bir alamet gibi. Yani Peygamber Efendimiz seven insan onun neslini, onun damadı ve akrabası, amcasının oğlu, nesli ondan devam ediyor. Hazreti Ali Efendi Ehli Beyt'i sevmek zorunda. Bunu biz görmüş oluyoruz. Yine Buhari'de Fatıma annemizin e, cennet kadınların efendisi olduğuna dair rivayet var. E, bu da işte Fatıma annemizin ne kadar yüce olduğunu göstermiş oluyor. Cennet kadınlarının efendisi diyor kendisine. Ya Fatımetu ela terdayne en tekuni seyyidete nisail mu'minine ev seyyidete nisai hâzihil ümmeti. Böyle bir rivayet de var. Ee, gene Buhari'de geçiyor bu da. Ey Fatıma, e, mümin kadınların efendisi olmak hoşuna gitmez mi senin? Ya da işte bu ümmetin kadınlarının efendisi olmak hoşuna gitmez mi diye bütün ümmeti Muhammed'in kadınlarının efendisi olarak e, Fatıma annemiz takdir ediliyor, söyleniyor. Ali Efendimizle alakalı gördük, Fatıma annemizle ilgili gördük. Peki çocukları olan Hazreti Hasan ve Hazreti Hüseyin ile alakalı neler var hadislerde? Bera bin Azib e, sahabeden anlatıyor. Diyor ki ben Peygamber Efendimiz'i gördüm ki e, Hasan bin Ali, yani Hazreti Hasan Efendimiz, Ali Efendimizin oğlu sırtındaydı. Efendimiz de ona şöyle söylüyordu. Allah'a dua ediyor. Allahümme inni uhibbuhu fe ahibbehu. Allah'ım ben onu seviyorum, sen de onu sev diye söylüyordu. Buhari'de geçiyor bu hadis. Ee, bir başka gene hadiste Hasan Efendimizle alakalı Allahümme inni uhibbuhu fe ahibbehu ve ahbib men yuhibbuhu. Müslim'de geçen rivayet bu. Allah'ım ben onu seviyorum. Hazreti Hasan'a torundan bahsediyor. Sen de onu sev. Allah'ım sen onu seveni de sev. Hazreti Hasan Efendimiz'i seveni Allah sever. Bunu görmüş oluyoruz. Hazreti Hüseyin Efendimizle alakalı da var. Diyor ki Efendimiz, İbn-i Mace'de geçiyor bu hadis. El Hasan vel Hüseynu seyyida şebabi ehlil cenneti ve ebuhuma hayrun minhuma. Bu Hasan ile Hüseyin cennet ehlinin gençlerinin efendisidir. Babaları ise Ali Efendimiz o ikisinden de hayırlıdır diyor. Onlara vesile olmuş sonuçta. Ee, yine e, diyor ki Peygamberimiz İbn-i Mace'de geçen hadiste men ehabbel Hasene vel Hüseyne fakat ehabbeni. Hasan ile Hüseyin'i seven beni sevmiştir. Ve men ebgadahuma fakat ebgadani. Onlara buğz eden, kin duyan bana kin duymuş olur diyor. İşte buralardan bizim anladığımız Peygamberimizin bu Ehl-i Beyt'e çok önem, özen gösterdiğidir.
İbn-i Mace'deki bir diğer hadiste ise e, Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam Hazreti Ali Efendimiz'e, Fatıma annemize, Hasan ve Hüseyin Efendilerimize hepsine birden toplayıp o Ali Aba dediğimiz abası altına aldığı kimselere diyor ki ene silmun limen salemtum ve harbun limen haramtum, harabtum. Sizinle barışçıl davranan, size yakın durana ben de yakın dururum, barışçıl davranırım. Size savaş açana ben de savaş açarım diye buyuruyor. Ehl-i Beyt'in önemi işte buradan geliyor. Şimdi Tirmizi'de e, bir hadis-i şerif geçiyor. Tabi bu önemli bir hadis. Niye önemli? İbni Ömer'e soru soruyorlar. İbni Ömer, Hazreti Ömer'in oğlu. Diyorlar ki ya e, sivrisinek e, ezilse, kanı diyor elbiseye gelse namaz olur mu? Irak'tan gelen bir heyet soruyor bunu. O sorulunca aklına hemen Hazreti Hüseyin Efendimiz geliyor. Irak'ta katledildi. Kızıyor. Diyor ki Unzuru ila hâzâ. Şuna bak. Şuna bakın. Yes'elu an demil ba'udi. Sivrisineğin kanını soruyor. Vakad katelu İbne Resulillahi sallallahu aleyhi ve sellem. Halbuki Allah Resulü'nün oğlunu öldürmüşler. Oğlu derken burada işte torununu söylüyor. Yani torununu öldürmüşler. Tutup bir de utanmadan sivrisineğin kanının ne olacağını söylüyor. Siz Allah Resulü'nün torununu, ailesinin kanını dökmüşsünüz. Ve semi'tu Resulallah sallallahu aleyhi ve sellem yekul. Ben Allah Resulü'nün şöyle dediğini işittim. İnnel Hasene vel Hüseyne huma rayhanetâye mined dünya. Hasan ve Hüseyin dünyada benim reyhanlarımdır, reyhan çiçeklerimdir. Siz Allah Resulü'nün reyhan çiçeklerine kıyıyorsunuz. Gelip bana şimdi burada sivrisineğin kanını soruyorsunuz diye İbn Ömer Efendimiz radıyallahu anhuma bunlara kızıyor ve hışımla onları e, uzaklaştırıyor oradan. Bu hadislerden anladığımız Ehl-i Beyt'i sevmek e, bizim zorunlu bir görevimiz. Onların gittiği yol asıl İslami yoldur. Onların bulunduğu yer Kur'an'ın yoludur. İkisi çünkü Havz-ı Kevser'e kadar ayrılmayacak dedi. E, iki şey bırakıyorum dedi Kur'an-ı Kerim. Bir varyantında sünnetim, bir varyantında da Ehl-i Beyt'im. Onlara sarıldığın zaman dalalete sapmazsınız dedi. Tabi buralardan şimdi Şia çıkmaz. Ya Şia doğru mu yapıyor? İyi de Şia gerçek anlamıyla Peygamber Efendimizin öğretmiş olduğu İslam yolunu gütmüyor ki. Niye gütmüyor? Ee, tutuyor diğer sahabeler sövüyor. Haksız yere hakarette bulunuyor. Ondan sonra Kur'an-ı Kerim'de olmayan işte vakit namazlarını üçe indiriyorlar kendilerince. E, hadis diye ortaya, ortaya attıkları şeylerin senedi bile yok. E, saçma sapan İslam'ın İslam'ın içerisini e, bozacak derecede e, şeyler ortaya atıyorlar. Keşke Ehl-i Beyt'in yanında dursalardı. Ehl-i Beyt'in yolundan gelen hadisleri, e, onların Ehl-i Beyt'in yaşamış olduğu İslam'ı yaşasalardı. Onların yaşadığı İslam'ı yaşamıyorlar. Ha, Türkiye'deki Aleviler de gerçek anlamıyla Hazreti Ali Efendimiz ve ailesini sevmiyorlar. Hepsi için söylemiyorum ama namaz kılmayan, camileri kendi mabetleri görmeyen, Ondan sonra e, ateist olduğu halde Alevi olduğunu iddia eden insanlar Alevilikle hiçbir alakaları yok. Onları Hazreti Ali Efendimiz namaz kılardı. Mabedi mescitti. Müslümanlardan ayrı gayrı değildi. Cenazeleri de aynıydı, ibadetleri de aynıydı. Hazreti Ali Efendimizin hiç yapmadığı ibadetleri yaparak bir Alevilik dini üretiyorlarsa bunlardan Hazreti Ali Efendimiz ve Ehl-i Beyt beridir. Peygamber Efendimizin yolundan kıl kadar ayrılmayan Hazreti Ali Efendimiz, Fatıma annemiz ve soyunu tutup da kendi çarpık, uydurma ortaya attıkları şeylere alet etmesinler. Asıl Alevi, yani Hazreti Ali Efendimizin yanında olmaksa, onu sevmekse, onun gibi olmaksa asıl Alevi biziz. Yani Peygamberimizi sevme, ailesini sevme, onların yaşadığı İslam'ı yaşama, onları savunma, onların yanında durma manası Alevilikse asıl Alevi biziz. Yoksa hem Alevi olduğunu söyleyeceksin, Hazreti Ali Efendimiz'i sevdiğini söyleyeceksin, hem de Ali Efendimizin beş vakit kıldığı namazı kılmayacaksın. Öyle bir yağma olur mu? Hem Ali Efendimiz yanında olduğunu söyleyeceksin, hem de Hazreti Ali Efendimizin desteklediği Hazreti Ömer Efendimiz'i, Ebu Bekir Efendimiz'i sevmeyeceksin, kötü göreceksin. Hem Hazreti Ali Efendimiz sevdiğini iddia edeceksin, hem de camiden ayrı alternatif bir mabet kurmaya çalışacaksın. Ki Hazreti Ali Efendimiz camiden çıkmazdı. Mabeti camiydi, alternatif bir camisi yoktu. Birilerine kızıp böyle e, İslam'ın temelini değiştirmek var mı? Namazı kılmayacaksınız, orucu değiştireceksiniz, saçma sapan kendi kendinize oruç üreteceksiniz, Alevilik diyeceksiniz. Din mi Alevilik? Alevilik Hazreti Ali Efendimiz'i, soyunu, neslini sevmektir. Yani Peygamber Efendimizin ehli beytini sevmektir. Asıl Alevi bu anlamda biziz. Yani şu anlamda Peygamberimizin söylediği için ehli beytini sevmek, onları yüksek tutmak, onlara muhabbet duymak, e, Peygamberimizin emri olduğu için biz onları severiz, onların yanında oluruz, onların yaşadığı gibi İslam'ı yaşarız. Bu anlamda Ehl-i Beyt sevgisi üzerimize vacip, zorundur. Rabbim inşallah Ehl-i Beyt sevgisiyle yaşayanlardan eylesin. Efendimizin soyundan gelenler hürmet göstermeyi bizlere nasip eylesin. Seyitler, şerifler hepsi bizim başımızın tacıdır. Ee, Seyit şerif olmadığı halde bunu istismar edenler yok mudur? Vardır. Onları biz katmıyoruz. E, ama seyit ve şerif olan ki Osmanlı'da Nakibul Eşraf vardı. Efendimizin soyundan gelenlerin çetelesinin tutulduğu ve özen gösterildiği kayıtlar var. Yani Peygamber Efendimiz soyundan gelenlere hürmet göstermenin e, bir iman göstergesi, şiar-ı İslam'dan olduğunu söylemiş oluyoruz. Rabbim inşallah onların yolundan ayırmasın ki onların gerçek İslam'dır. E, Ehl-i Beyt yolunda olduğunu iddia edip de Şia'ya sapıp dini değiştirmekten bizi muhafaza eylesin. Hazreti Ali Efendimizin yolunda olduğunu iddia edip de Hazreti Ali Efendimizle hiç alakasız yaşayan Alevilerden de Allah bizi uzak eylesin. Asıl Aleviliği, yani gerçekten Hazreti Ali Efendimizin yaşadığı, onun neslinin yaşadığı Aleviliği, yani İslam'ı yaşamayı Rabbim bizlere nasip eylesin. Ve sallallahu ve sellem ala Resulüne Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ve sellem.